Bakın.
Evet, Sayın Divan, değerli protokol, siyasi temsilcilerimiz, kıymetli köy dernek başkanlarımız, saygıdeğer Göleli hemşehrilerimiz, sizleri kendi iradenizin, örgütsel yapınızın sorumluluğu içerisinde bugün günün bu önemi anlamında bu uzak yerlerde 39 ilçenin 39'unda oturan tüm hemşehrilerimizi kendi iradelerini gösterebilme adına bugün bu salona nasıl, hangi şartlarda geldiklerini tahmin edebiliyorum. Ve bu vesileyle bu sorumluluk anlayışınızı bu salona taşıdığınız için yürekten sizlere minnet borçluyum. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, seçim çalışmamız sürecinde geleneksel tüm köy derneklerimizi ve misafirlerimizi ziyaret ederken geleneksel bir hediye ile gittik. Bunu kendimize sembol haline getirdik. Neden? Gerçekten bizlerle uğraşan, bizlerle zamanı harcayan tüm dernek başkanlarımız ve yönetici arkadaşlarımız akşam eve giderken kadınlardan fırça yememe adına onlara bir kahve ikram etmek için kahve ve fincanı bir sembol haline getirdik. Müsaadenizle tüm salon adına ve Sayın Divan yönetimi adına Sayın Divan Başkanıma da bunu takdim etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, müsaadenizle. Şimdi Günay Hocam hem abi, hem öğretmenimiz, hem biraz önce Senemoğlu'nun önemini ve aidiyet duygusuyla Senemoğulları bir kendi köylüsü olarak kabul etti. Ve ben burada tüm Senemoğulları adına Sayın Günay Hocama şükranlarımı sunuyorum. Senemoğulları salondaki arkadaşlarımdan bir alkış istirham ediyorum.
Ama bu fincanı verirken yenge hanım ablam, hocam hep kadınların özgürlüğünden bahsettik. Kahveyi yapabilecek bir yenge hanıma o fincanı, kahveyi onun için veriyorum. Kahveyi siz yapacaksınız. Ben o yüzden müsaadenizle. Evet. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, dün acı bir haberi duyarken Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili bu ülkeye, bu topluma, kardeşliğe, barışa, hoşgörüye kafa yormuş, bedel etmiş, sürekli katkı sunmuş bir barış elçisi, bir insanlık adına, toplumsal barışın adına, kardeşlik adına kaybettiğimiz Sırrı Süreyya Önder Başkanımıza rahmet diliyorum. Kendisine
Barış elçiliği düşüncesinde kendisine şükranlar sunuyoruz. Sırrılar yaşasın, çoğalsın ve toplumun hakların kardeşliği çoğalsın. Bu anlamda Sayın Sırrı Süreyya Önder'e rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum. Bugün yöremizin.